Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bu görmüş olduğunuz tek renkli yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaraları: yeşil rengim Altın Başak 2 numara, mor rengim Yabalı 1524 numara ve Altın Başak beyaz rengim var bir tane de. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, ben videoma başlamadan önce gördüğünüz gibi çimen kısmını yine birazcık hazırladım. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Şimdi hep birlikte devam edelim. Modele ilk başladığınızda da aynen şu anki yaptığım gibi bu kısımdan başlayabilirsiniz. Bir sık iğne yaptığınızı düşünün. Üzerine bir tane böyle orta boylarda bir örümcek. İki defa tığımı ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzana bir sık iğne ile kapadım. Ve üçüncü 3 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturdum. Kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi yazmamın kenarına aynı tığ battının içerisine kapadım. İki tane bu şekilde yapıyorum ben çimen kısmında. İki çiçeğimin arasında iki tane bu şekilde var. Buraya bir tane pıtırcıklı çimen yapacağım. Yine bir tane örümceğimi yaptım. İki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Sık iğne doldurarak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi yazmamın kenarına aynı tığ battının içerisine. Diğer örümceklerden birazcık uzun bir örümcek yapıyorum. Buraya çiçeğimizi yapacağız. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Diğerlerinde üçüncü tığ battıya batıyordum. Sadece çiçeğimi yapacağım gövdenin olduğu yere gördüğünüz gibi dördüncü tığ battıya battım. Yani ortada 3 tığ battısı var. Diğerlerinde 2 tane. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trabzanın tepesini kapatıyorum.
Sık iğne doldurarak devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Son olarak yazmamın kenarına bir sık iğne. Yine küçük bir örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın tepesini kapatıyorum. Bu trabzanıma da sık iğne doldurarak devam ediyorum. 3, 4, 5, 6. 7. yazmamın kenarına aynı tığ battının içerisine. Yani bu ortadaki birazcık daha uzun oldu gördüğünüz gibi diğerlerine göre. Şimdi buraya tekrar bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar trabzanın tepesine kapadım. 5 zincir. 3 tane pıtırcığımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. Kapadıktan sonra 4 tane sık iğne. 5. yazmamın kenarına. Evet, buraya bir tane daha bu şekilde çimeninden yapacağım ve tekrar bu kısma geçeceğim. Gördüğünüz gibi 2 tane 3 pıtırcıklı, 3 tane tek pıtırcıklı ama ortadakine 7 tane zincir çektim. Bu şekilde devam ediyor. Hemen çiçek kısmına geçelim. Evet, öncelikle beyaz ipimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Burada ortada 7 zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitliyorum bir sık iğne ile. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibindeki yuvayı kapadım. 4 oldu. 3, 4, 5, 6 zincir. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 7 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 8 oldu. Toplamda 9 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Son olarak dibine kapadım. Burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen arka tarafa alıyorum. Yakıp yapıştırıyorum. Diğer başlangıç ipimizi de aslında birazcık uzun. Hemen üzerinin diğer rengine geçelim. Evet, mor renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Ve birinci yuvaya ipimi sabitliyorum bir sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye pıtırcığa bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane pıtırcık bırakıyorum. Diğerine bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bir tane bırakıyorum. İkinciye bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane bırakıyorum ve sonuncu pıtırcığa bir sık iğne ile kapatıyorum. Burada bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çeviriyorum. Yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, başlangıç ipimi alttan yürüteceğim. 8, 9. Son olarak başlangıç noktasına alttaki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Evet, ipimi kat ayrıldı, tekrar alacağım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif ve güzel bir model oldu bence. Şu anda ben tek renkli bir yazmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi tek renkli yazmada da ben bu tarz modelleri çok severek ve beğenerek yapıyorum. Tabii ki zevk meselesi. İsterseniz yazmanın kendi renginden çimen kısmını yapıp üzerine de yazmanıza en uygun renkleri de yapabilirsiniz. İsterseniz de desenli yazmalara yapabilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.